Menekşe. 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 Mene...
Öldür beni dedin. Yalvardım. Öldür. Sağ bırakma. Öldür dedim. Seni bir kere öldürmek sana iyilik olur dedi. Halil sana her baktığında öleceksin. O da sana her baktığında ölecek. Bir kere değil her gün öleceksiniz dedi. Ben öldüm bile.
Canım.
Bırak! Bırak, dokunma bana!
Menekşe.
Neden bırakmadın? Neden ölmeme izin vermedin ha? Neden? Neden? Neden?
Menekşe yavrum. Yavrum korkutma beni.
Anne gitti. Ona gitti.
Vah vah, elini kana bulayacak.
Süheyla. Lale, çocuk uyandı.
Gel.
Ne oluyor?
Yok bir şey, gel.
Al şunu.
Abi bir şeyler yap ne olur.
Ya nereye gitmiş bilsem.
Komiser Ömer'i arayacağım.
Dur ben ararım dur.
Nereden bulmuş Halil onu?
Ya bilmiyorum nine. Bildiğim bir şey varsa bana yalan söyleyip gitti.
Allah'ım Allah'ım sen koru ya Rabbim.
Şşş. Alo komiserim, ben Kadir.
Söyle Kadir.
Ya bizim Halil evden silah alıp gitmiş. Mustafa'nın izini buldu galiba.
Silahlı öyle mi?
Ya biz çaresiz kaldık komiserim.
Ya ver bana.
Kızım dur. Telefonu cevap vermiyor. Korkuyoruz komiserim. Kötü bir şey olmadan bulun şunu ne olur.
Sakin olun. Bulmaya çalışıyoruz biz de.
Nasıl yani? Sizin haberiniz var mı? Biliyor musunuz gittiğini?
Mithat Ateş burada. Durumu bildirdi.
Mithat Ateş haber vermiş.
Ah.
Halil'in yerini tespit etmeye çalışıyoruz. Birazdan buluruz, merak etmeyin.
İyi tamam. Ben de geliyorum şimdi.
Senin bir işin yok burada. Başım yeterince kalabalık. İşime engel olma.
Tamam o zaman. Haber bekliyoruz.
Kapatıyorum hadi. Tamam dedim.
Ee böyle oturacak mısınız? Bir şey yapmayacak mısınız?
Kimsenin oturduğu yok Mithat Bey. Ekipler çalışıyor.
Ne zaman bulacaksınız oğlumu? İş işten geçtikten sonra mı?
Nerede olduğunuzu unuttunuz galiba. Kendinize gelin.
Halil için endişeleniyorum. Hayatı tehlikede. Mustafa ile karşılaşmadan bulun onu. Lütfen ona bir zarar gelmesin. Lütfen engel olun.
Bize yeni bir oyun sergilemiyorsunuz inşallah.
Oyun oynamıyorum. Oğlumu korumaya çalışıyorum. Başının derde girmesini istemiyorum. Bulun onu. Bulun oğlumu.
Yavaş, yavaş.
Oturun. Bak şunlara, ellerini çabuk tutsunlar. Bütün mobese kayıtları incelenecek. Telefonun yeri beş dakikaya kadar tespit edilecek, anlaşıldı mı?
Anlaşıldı komiserim.
Üzülme. Bak arıyorlarmış, bulurlar hemen.
Mithat Bey koşmuş polise bak. Ee, evlat işte.
Bunca yaptığından sonra uçsa kaç yazar nene?
O nereden bilmiş ki gitmiş polise?
Ya ne bileyim, var bunun Mustafa ile bir bağlantısı, söylüyorum.
Alma şu deyyusun adını ağzına, alma.